Arkadaşlar Asya ve Alihan bugün kafeye geldiler. Ne içeceksiniz?
Alihan dişini ne yapıyorsun Alihan?
Sen? Alihan yapma. Alihan'ın dişi sallanıyor arkadaşlar. Çekmek istiyor ama şu an evde olmadığımız için çekmesi.
Aferin, dişlerini hep kendin çekiyorsun artık.
Bak. Gördün mü Alihan'ın dişini?
Hayır. Evet. Böyle kalsın.
Sen kaybedersin.
Asya senin dişini de çekelim mi?
Hı.
Kalsın bence bende.
Hı. Hı. Hı.
Asya ne yapalım bunu?
Ee, kumu aç.
Kuma mı gömelim?
Evet.
Alihan? Tamam arkadaşlar, karar verdik. Şimdi birazdan kalkarken kuma gömeceğiz.
Evet ver.
Alihan da iyice bastırsın dişini.
Hadi ver.
Alihan kanıyor mu hala? Hadi geçmiş olsun, dişini çektik.
Yok. İki tane çıktı.
Bir tane daha mı var sallanan?
Aa, onu ben çektim.
Ha, onu sen çektin evde.
Evet.
Tamam, bunu gömeceğiz birazdan. Al, kaybetme, tamam mı?
Aa.
Arkadaşlara göstereceğiz çekerken. Acıdı mı çekerken?
E, hı hı.
Aa, düşürdü.
Çık.
Alihan, şuna bak bakayım. Şurada beyaz bir şey var. Dişini düşürdük arkadaşlar. O mu?
Evet.
Tamam, bulduk.
Yıkayalım.
Yıkayalım mı?
Hı hı.
E zaten geri kuma gömeceğiz. Niye yıkayalım?
Çeşme var mı? Anne bak. Anne bak.
Ha.
Aa.
Alihan'ın kafede dişini çektik arkadaşlar. Bu bir ilk oldu. Değil mi Alihan?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şimdi dişi aldık. Sar Alihan güzelce.
Evet.
Hani bakayım, göster bir, görmedim. Diş içinde miydi? Tamam, sar.
İki tane dişim çıktı.
Tamam, hadi Asya gidiyoruz onu gömmeye.
Evet hadi. Şu an değil.
Hadi. Niye?
Gidince.
Evet. Alihan oradan değil, buradan gelin. Asya gelin.
Buradan.
Gelin.
Anne buradan.
Evet, diş gömme operasyonumuz başlıyor.
Evet hadi.
Alihan şu ağacın dibine gömelim mi?
Ne? Orası benim.
Nereye? Ha, kuma mı gömmek istiyorsun? Hadi Asya koş.
Benim kazdığım yer. Benim kazdığım yer.
Hadi kazın burayı.
Kazık zaten.
Azıcık kaz kaz. Biraz daha derine kaz. Koy. Üstüne kum atın.
Kaçtan burada mı? Bunun içinde hala dişim var mı bakayım?
Vardır var, oynama şimdi, kaybolursa gömemezsin. Toprağa kaz iyice derin. Kaz toprağa, derin kaz. Evet. Asya yardım et.
Asya atma!
Evet arkadaşlar, kazıyoruz. Kaz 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 Alihan.
Ya atma! Ya Asya kum atıyor içine.
Tamam Alihan, şimdi hadi peçeteni koy içine. Tamam yeter, çok kazdı. Koy şimdi, üstünü kapatın. Hadi geçmiş olsun Alihan.
Evet. Bye bye.
Yine dişini birlikte çekelim, tamam mı? Hadi bir el sallayın arkadaşlara. Kanalımıza abone olmayı, bize yorum ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bye. Bye.
Asya.